Birleşmiş Milletler Uluslararası Göç Örgütü 2014'ten bugüne düzensiz göçle ilgili verileri içeren raporunu dünyayla paylaştı. Akdeniz'in göçmen mezarlığına döndüğü belirtildi. Rapora göre 5000'i son 2 yılda olmak üzere 2014'ten bu yana 29 binden fazla göçmen Avrupa yolunda hayatını kaybetti. Bunların kayıtlara geçen ölümler olduğu, kayıtsız ölümlerle bu verinin 50 bini aşabileceği vurgulandı. Hayatını kaybeden göçmenlerin büyük çoğunluğunu Suriyeliler oluşturdu. Suriyelileri Faslılar ve Cezayirliler takip etti. Akdeniz'de en sık Malta ve İtalya rotası kullanıldı. Ölümlere ise batan ya da batırılan botlar, açlık ve susuzluk neden oldu. Birleşmiş Milletler Uluslararası Göç Örgütü raporunda Akdeniz'deki göç rotasının sıkı denetlenmesi gerektiğine dikkat çekti. Ölümler hızlı ve etkili yardımlarla engellenebilirdi denildi. Kuzey Afrika Kanarya Adaları hattın son 2 yılda öne çıkan rotalarından biri oldu. 2021'den bu yana 1500 kişi bu yolda öldü. Yunanistan, Balkanlar ve Manş Kanalı'nda da düzensiz göçmen ölümlerinin arttığı ifade edildi. 250 göçmenin Avrupalı yetkililerin neden olduğu geri itmeler nedeniyle öldüğü belirtildi. Rapora göre geri itmeye bağlı ölümlerin 97'si Orta Akdeniz'de, 70'i Doğu Akdeniz'de, 58'i Türkiye-Yunanistan kara sınırında, 23'ü Batı Akdeniz'de ve 4'ü Belarus-Polonya sınırında belgelendi.